Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sweat Wallet cüzdanımızı sweatcoin uygulamasına nasıl bağlayacağız, onu sizlere göstereceğim. Öncelikle Sweat Wallet uygulamasını açıyoruz. Sweatcoin uygulamasıyla giriş yap diyoruz. Direkt bizi uygulamaya yönlendiriyor. Bu uygulamanın açılışı onaylıyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Burada bize bazı bilgiler aktarıyor. Sweat Wallet cüzdanımızda neler yapabileceğimiz konusunda. Bunları da okuduktan sonra ileri ileri diyoruz. Ve burada mail adresimizin doğru olduğunu onayını istiyor bizden. Kutucukları da onay verdikten sonra mailime bir kod gönder diyorum. Burada mailimize bir kod gönderiyor. Bu mailimize giden kod bizim için çok önemli. Şu an mail adresimi açıyorum. Bu kodu kesinlikle kaybetmememiz lazım. Çünkü ilerleyen zamanlarda eğer Sweat Wallet cüzdanımıza girişte bir problem yaşarsak bu kod sayesinde çok kolay bir şekilde problemi çözebiliyoruz. Ama eğer bu kod da elimizde yoksa ya da bu kodu kaybetmişsek kesinlikle bununla ilgili bir çözüm şu an için yok. Mesaj geldi bana. Hemen açıyorum mesajımı. Evet, bakın. Örnek veriyorum. Şu kod. Kod çok önemli. Bu kodu buraya yazıp devam edeceğiz. Evet. Aç diyoruz. Yapacağımız işlemler bu kadar arkadaşlar. Daha sonra cüzdanımız sweatcoin uygulamasına bağlanmış olacak. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız ilk açılışta bir gün yürüyüp adımlarınızı kaydedip ondan sonra denediğinizde kesin çözüme ulaşmış olursunuz. Ama dediğim gibi maile gelen altı haneli kodu kesinlikle kaybetmiyorsunuz. O çok önemli. Kaybetmezseniz hiçbir sıkıntı yok. Sweat Wallet cüzdanı hakkında takıldığınız bir nokta olursa ya da öğrenmek istediğiniz bir şey olursa tabii ki yorumlarda bana belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.